Merhabalar, bugün günlük rutinimizin vazgeçilmezi olan güneş kremini Darkmoon ile beraber inceliyoruz. Şişemizin boyutu normal güneş kremlerine oranla çok ekonomiktir. Az miktarda sıkmanız sizin için de yeterli olacaktır. Kremsi dokusuyla ne kadar ovalasanız da topaklama olmayacak bir güneş kremi hepimizin hayalidir. Dark Moon'la beraber şimdi güneş kreminizi siz de satın alabilirsiniz.